Merhabalar arkadaşlar. Aracımız Toyota C H R. Şimdi bunun ekran sıfırlamasını yapacağız. Öncelikle kontağımızı açıyoruz. Buradaki trip A ve trip B'yi sıfırlamamız gerekiyor. Bunu sıfırlamak için trip tuşuna basılı tutuyoruz. A'yı sıfırlıyoruz. Sonra B'yi de aynı şekilde basılı tutarak sıfırlıyoruz. Sonra trip A'ya gelip trip A'dayken kontağımızı kapatıyoruz. Trip tuşuna, buradaki tuşa basılı tutarak kontağımızı açıyoruz. Şöyle yapalım. Gözüksün. Ekran çizgi çizgi çıkıyor ve sonuna geliyor. Bitti. Bu kadar. Sonra tekrar buradan on bini görebiliyoruz. İyi günler.